Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Akbank mobilimizden hisse nasıl alabiliriz, nasıl satabiliriz, borsayı nasıl oynayabiliriz, emirlerimizi nasıl iptal edebiliriz, borsayla ilgili ne yapabiliyorsanız her şeyi uygulamalı şekilde göstereceğim. Bir önceki videolarımızda arkadaşlar Akbank'tan borsa hesabı nasıl açılır bunu göstermiştim. Borsa hesabı açabilen herkes hisse alıp satabiliyor. Hemen uzatmadan videoya geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle ana sayfamızda bakın yatırım ve döviz bölmesi var. Hemen orada yatırımlarını görüntüle var arkadaşlar. Yatırımlarını görüntüleye basıyoruz. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar hemen bakın en üstte yatırım işlemleri var. Yatırım işlemlerine basıyorum. Bastıktan sonra biraz aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Bakın hisse senedi bölmesi var. Hisse senedi bölmesinde hemen hisse senedine basıyoruz. Birinci sıradaki hisse senedine basacağız. Buraya bastığımızda arkadaşlar şimdi biz önce bir hisse alalım. Sonra size diğer işlemleri de göstereceğim. Hisse senedi ala basıyoruz arkadaşlar. Hemen birinci sırada. Şimdi hisse senedi ala bastığımda hangi hisseyi alacağımı seçeceğim. Onun için sağ üstteki arkadaşlar bakın arama butonu var. Arama butonuna basıyoruz. Hemen bizi buraya yönlendiriyor. Hissemizin ismini yazacağız. Hangi hisseyi almak istiyorsak. Türk Hava Yolları olur, Türk Telekom olur. Mesela biz Türk Telekom yazalım. TTKOM, Türk Telekom'un hisse kodudur. Yazdık. Hemen giriş yapıyoruz Türk Telekom'a. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli şeyler var. Öncelikle arkadaşlar bakın bu hissenin fiyatı 21,200. Bir tane adedi 21,200. Daha sonra arkadaşlar bakın emir fiyat tipi var. Şimdi bu emir fiyat tipine basıyoruz. Şimdi siz normal emir mi vermek istiyorsunuz? Normal emir ne demek? Ben örneğin hangi fiyatı seçersem emrimi giriyorum. Mesela şu an 21,200 ya. Örneğin ben 21 TL'den emir giriyorum. O hisse 21 TL'ye düşünce o hisseyi alır. Piyasa emri verirseniz arkadaşlar, piyasa emri demek o hisse hangi fiyatta olursa olsun direkt al demek. Yani düşmesini kalkmasını hiçbir şeyini bekleme. O hisse hangi fiyattaysa direkt alış yapıyor. Anladınız mı? Piyasa emri de böyle. Örneğin biz normal limitten emir verelim. Normal emir yani. Şimdi normal yaptık. Daha sonra arkadaşlar biz şeyi seçeceğiz. Teklif edilen fiyat. Şu an 21,200 ya. Hemen teklif edilen fiyata basınca bakın şu an 21,200 hissenin tanesi. Ben 21,200'den emri verirsem alır hemen. Zaten şu anki fiyatı bu. Ama ben diyorum ki örneğin 21, düz 21 TL'ye düşünce al. 21 TL olunca bu hisseyi al. Ben 21 TL yapacağım. Bakın teklif edilen fiyatı 21 TL yaptım. Yani 21,200'den 21 TL'ye düşünce bu hisseyi alacak arkadaşlar. Siz kendinize göre hangi hisseyi hangi fiyattan almak istiyorsanız onu girebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar bakın bize adet soruyor. Kaç adet almak istiyorsun? Mesela ben 2 adet yapayım. Şimdi 2 adet tanesi 21 liradan 42 TL yapar. Ben 21 lira teklife verdim ya. 42 lira tutuyor. Daha sonra hangi hesabından para çekileceği gözüküyor. En sonda işte biz devam yapıyoruz arkadaşlar.
Devam yaptığımızda en son altta bakın onaylıyorum var. Bizi bilgilendiriyor. Biz onaylıyoruz ve borsaya hisse alış emrimizi verdik arkadaşlar. Bu şekilde emrimizi veriyoruz. Tekrar geri geliyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar bu hisse senedi bölmesine geldik. Peki biz mesela örneğin 2 saat sonra pişman olduk. Dedik ki ben bu 21 liradan emir verdim ama pişman oldum. Ben bu emri gerçekleşmeden, yani hisseyi almadan iptal etmek istiyorum. Bunun için ne yapmanız lazım arkadaşlar? Bakın hemen ikinci sırada hisse senedi emir izleme var. Hisse senedi emir izlemeye basıyorum. Şimdi buraya geldiğimde benim portföyümü görünüyor. Benim elimdeki hisseleri gösteriyor. Ama ben emirlerime bakacağım. Bakın portföyün hemen sağında emirler var. Emirlere basıyorum. Bakın TT.com beklemede yazıyor. Bakın sağda henüz benim emrim gerçekleşmemiş. 21 liraya düşmemiş ya hisse. Henüz benim emrim gerçekleşmemiş. Ben hemen TT.com'un üzerine basıyorum. Şimdi bakın burada arkadaşlar iki seçeneğimiz var. Biri emri güncelle, yani ne demek oluyor bu biliyor musunuz? Ben diyorum ki arkadaşlar ben 21 liradan talep vermişim ama örneğin ben 20 liraya düşürmek istiyorum bu fiyatı. Ya da ben direkt almak istiyorum, fiyatı yükseltiyorum, direkt hisseyi alıyorum. Bunun gibi yani arkadaşlar emri güncelleyebilirsiniz veya eğer pişman olmuşsanız emri silmek istiyorsanız bakın hemen en aşağıda emri sil var. Emri sil yapıyoruz. Emrini iptal edecek, onaylıyor musunuz diyor. Evet yapıyorum ve buradan da çıkış yapıyorum arkadaşlar. Mesela ben şu anda bakın emir iptal edildi. Hemen sağda yazıyor. İptal edildi. Şimdi geri geliyoruz tekrar arkadaşlar. Şimdi geri geldiğimizde arkadaşlar bakın hemen tekrar birinci sırada hisse senedine basıyoruz. Bizim elimizdeki hisseler neler, bizim kar zararımız neler, hepsine buradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Hemen hisse senedine bastım. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar bakın portföyünü gör var. Hemen sağda. Altta da zaten benim 3 tane hissem var. Bu üçü benim hisselerim. Bakın benim hisselerimden ne kadar kar ettiğim burada görünüyor. 262 TL kar etmişim KLSR'den. ATKP'den 115 TL kar etmişim. Yani %20 kar etmişim arkadaşlar. Hemen bakın portföyünü göre basıyoruz. Benim hisselerim zaten hepsi burada görünüyor. Peki ben arkadaşlar bu hisseleri nasıl satabilirim diyeceksiniz. Mesela ben bu hisseyi aldım, bu 3 hisseyi. Ben bu hisselerden birini satmak istiyorum örneğin. Hemen örneğin biz KLSR'i satmak isteyelim arkadaşlar. Hemen bakın KLSR'in üstüne basıyoruz. KLSR'in üstüne bastığımızda bakın diyor ki hisse al, hisse sat. Ama ben hisseyi satacağım. Hisseyi satacağım için hisse sata basıyorum. Hisse sata bastıktan sonra arkadaşlar bakın hissemin fiyatı burada yazıyor. Direkt burada bende kaç adet olduğu yazıyor. Bakın bende şu an toplam 50 adet Kale Seramik hissesi var. Hemen bakın bu adet kısmına 50 adet yazıp Bakın 50 adet yazdım. Yani hissemin komplesini satacağım. Örneğin ben buraya 25 adet yazsaydım elimde 50 adet olduğu için yarısını satmış olacaktım. Örneğin ben komple bütün hisseyi satmak istiyorum. 50 adet yazıyorum. Direkt devam yaptığımda artık benim bu hissem satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde Akbank Mobil'den arkadaşlar hisse alabilirsiniz, satabilirsiniz, emirlerinizi değiştirebilirsiniz. Yani kısacası Akbank Mobil'den bu şekilde borsa oynayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.